Yani Gökhan Gönül de artık yolların sonuna doğru
Çok yaşa, çok iyi oyuncu.
Yalnız abi bu Teranao'nun daha evvel hiçbir benim bildiğim bir menajerliği falan yok abi, var mı?
geliyor.
Yo, İtalya'da menajerlik yapıyordu.
Ama oyuncu menajerliği, bir futbol kulübü sportif direktör değildi.
Evet. Yo, İtalya'da önemli bir sportif adam ya. Önemli yani, bilinen bir.
Vallahi bu kaleci o.
Abi bu nedir bu abicim? Ne oldu abicim?
Rasim. Şu peçeteleri falan atsana Rasim, ne yapıyorsun ya?
Ne yedin? Allah seni kahretmesin ya. Ne yaptın ya?
Masa sırılsıklam oldu ya.
Masayı masa ne ya?
Ya inanamıyorum ya.
Masa ne abi?
Ya ne yapıyor kardeşim?
Harbiden sen ciddi söylüyorsun.
Ya beni
Mezbahada mı yatıyorsun? Oğlum sen mezbahada mı yatıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya 20 kere bize hastalık bulaştırma Allah aşkına. O tarafa bakarak konuş Rasim ya.
Abdurrahim'in durumu beni üzdü.
Evet, bir Aziz Başkan'a gidelim. Aziz Başkan 12. kez başkan seçildi.
Öf!
Vay!
Öf!
Ebedi şef.
Abi HAPŞURUK kokar mı ya? HAPŞURUK kokuyor ya.
Ya vallahi
Öf!
Bir reklama gidiyormuşuz,
Gerilmiştir adam.
Abi git ya, git ya.
kahve molası. Sonra yine transfer haberleri var.
hastayım kardeşim.
Unai Emery ile ilgili, NBA ile ilgili sıcak haberler.
Öf! Öf! Öf!